Şimdi ehli dalalet idlal adına, küfür adına, insanları bohemliğe sürükleme adına, şehvatı nefsaniyeleri tahrik etme adına bu vasıtaları kullanıyorsa siz de onları bir yönüyle istikamete çağrı adına kullanacaksınız yani. Karşı taraf onlardan nasıl istifade ediyorsa, kendi hesabına değerlendiriyorsa, nitekim yakın bir tarihte, yakın tarih derken yani 100-200 sene evvel değil, o manada diyorum, yoksa yine uzak. Yakın tarihte bu televizyonlara baskılar yapın, böyle bohemliğe ait şeyler neşretsinler. Yoksa insanlar başlarına almış din, diyanet deyip böyle hayatı çok sıkı bir çerçevede götürmeye çalışıyorlar. Biraz açın onları, azıcık yırtın böyle, serbest olsunlar gibi mülahazalar oldu. O istikamette baskılar oldu. Şimdi ehli dalalet bunu, ehli küfür kendi hesabına değerlendiriyorsa, yani niye sizin hissiyatınızı seslendiren televizyonunuz olmasın, internet ağınız olmasın, telefon ağınız olmasın ve tuşlarına dokunduğunuz zaman, düğmesine dokunduğunuz zaman hemen kendinizi cup diye kendi dünyanızın içinde bulacak şekilde şayet o türlü şeyler neden olmasın?